Merhaba sayın dinleyiciler, Arevelk Center nokta com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında Türk Askeri Sanayi Kompleksindeki kusurlar üzerine konuşacağız. yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir'de Türkiye Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar ve Milli Savunma Bakan Yardımcısı Muhsin Dere ile Sakarya'da bulunan birinci Ana Bakım Fabrika Müdürlüğü'nde incelemelerde bulundu. Akar, Arifiye'de bulunan B M C Savunma Yerleşkesini de ziyaret etti. Ziyaret kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilen üç adet yeni nesil fırtına obüsü ile ilgili olarak bir tören düzenlendi. Düzenlenen tören esnasında Altay Ana Muharebe Tankı'nın kulesiyle donatılan Leopard iki A dört Ana Muharebe Tankı görüntülendi. Tankın Roketsan tarafından geliştirilen zırh sistemleriyle ve Altay Kulesi ile modernize edilmiş bir Leopard iki A dört olduğu düşünülüyor. Ayrıca tankta ASELSAN AKKOR Aktif Koruma Sistemi de mevcut. Asker argosunda bu tür hibritlere şuşpanzer denir. Şuşpanzerler genelde saçma ve çirkin, ev yapımı çeşitli zırhlı araçlardır. B M C'nin hibrit tank üretmesinin nedeni Türk mühendislerinin Altay tankını seri üretime alamamaları oldu. Altay motor geliştirmesini ve üretimini gerçekleştirecek olan Tümosan ile sözleşme imzalayan Avusturyalı A V L firması on beş Temmuz iki bin on altıdaki başarısız darbe girişiminden sonra Avrupa Birliği'nin uyguladığı yaptırımlar nedeniyle sözleşmeyi iptal etti. Türkiye Altay tankına Alman M T U motoru ve renk şanzımanı ile güç vermeyi umarken son birkaç yıldır Türkiye'ye uygulanan silah ambargosu nedeniyle Alman üreticilerle görüşmeler başarısız oldu. Almanya Suriye'ye müdahalesi sebebiyle Türkiye'ye ihracatını sınırladı. Altay'ın zırhıyla da ilgili benzer bir sorun mevcut. Türkiye kırk birimlik bir başlangıç serisinin ardından bir Fransa zırh çözümünün devam edeceğini umuyordu. Ancak Kıbrıs açıklarındaki hidrokarbon aramaları nedeniyle Erdoğan ile Macron arasında yaşanan siyasi gerginlik bunu tehlikeye attı. Altay programı hakkında bilgi sahibi olan kaynak, zırhın artık bir kamu özel ortaklığı altında yerel olarak üretileceğini söyledi. Daha sonra B M C, Altay tankında eksik yabancı teknoloji sorunlarını çözmek için Hyundai Rotem aracılığıyla Güney Kore savunma üreticileri olan motor üreticisi Doosan ve otomatik şanzımanlar üreten S T Dynamics ile dolaylı görüşmelerde bulundu. Bu arada Altay tankı Kore'nin K iki Black Panther tankının modernize edilmiş ve basitleştirilmiş kopyasıdır. Güney Kore'de K iki Black Panther tankının seri üretim programında benzer sorunlar yaşadı. Ordu tarafından konuşlandırılması motor ve şanzımanla ilgili sorunlar nedeniyle gecikmelerle karşılaştı.
İlk yüz birim Doosan'ın bin beş yüz beygir gücünde bir motoru ve bir S T Dynamics otomatik şanzımanı ile inşa edildi. İkinci bir sözleşme kapsamında tanklar iki bin on altının sonlarında teslim edilmeye başlandı. Ancak S T Dynamics'in şanzımanın dayanıklılık testlerinde başarısız olmasından sonra Güney Kore Savunma Edinme Programı İdaresi ikinci partiye yerel olarak geliştirilen motor ve Alman renk şanzımanının güç sağlamasına karar verdi. İsminin açıklanmaması koşuluyla konuşan Londra'da yaşayan bir Türkiye uzmanı, Türkler kanıtlanmış bir motoru ve arızalı bir şanzımanı nasıl kullanacak göreceğiz diye konuştu. Türkiye'nin modern dördüncü nesil ana muharebe tankı üretme yönündeki başarısız girişimleri mantıklı. Dünya tecrübesinin gösterdiği gibi sıfırdan dünya standartlarına uyan bilim teknik okulu yaratmak için dünya genelinde savunma sanayi gelişmiş olan ülkelerle on yıllarca süren işbirliği lazım. Ki kendi bilim adamlarından, mühendislerinden ve teknoloji uzmanlarından oluşan iki veya üç nesil yetiştirilsin. Oysa savaş sonrası tüm yıllarda Türkler sadece modası geçmiş Amerikan zırhlı araçları satın alıyordu ve askeri darbeler gerçekleştirmekle meşguldü. Osmanlı torunları malzeme bilimi gibi uygulamalı bilim dallarını geliştirmeyi düşünmediler. Oysa gelişimi olmadan modern tank zırhının üretilmesi mümkün olmayacak. Nisan iki bin on sekizde Savunma Sanayi Başkanlığı ile B M C arasında Altay tankının seri üretim sözleşmesi imzalandı. Bu kapsamda iki yüz elli Altay tankı üretilecekti. Savunma Sanayi Başkanı dokuz Kasım iki bin on sekizde ilk Altay tankı on sekiz ay aradan sonra Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilecek diyerek kesin tarih verdi. Aynı başkan Ocak iki bin yirmide ağız değiştirerek şu an için firmanın elinde güç paketi, motor ve transformasyon olmadığından tank işi başlatılamıyor. Güç paketi konusunda yapılan başvurular sonuçlanmadığı durumunda tank üretimini başlatamayacağımızdan bu on sekiz aylık sürede başlayamıyor dedi. Yani motor olmadığı için tank yapamıyorlar. Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bir sonraki yayınımızda kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.